Bir haftadır Devlet Bey'le konuşuyoruz. Ya sizi özledik ya.
Biz de sizi özledik Tayyip Bey.
Bizler.
Hep sizi anıyorduk. Gelerek çok mutlu ettiniz. Şeref verdiniz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Bu tabloya ihtiyaç vardı.
Evet, doğru.
Kesinlikle, kesinlikle öyle.
Meral Hanım maşallah siz de çok güzel olmuşsunuz ya.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Yani nazar değmesin, bir kurşun döktürelim size.
Yani kurşun deyip ağzımızın tadını bozmayalım. Ben size bir papatya çayı ikram edeyim.
Öyle mi?
Sinirlere de iyi geliyor Sayın Başkanım.
Öyle mi? Peki içelim bakalım. Yani bu tabloyu çok özlemişiz. Biz de
Evet.
Çok, çok.
aslında bir arada çok çok iyiymişiz ya.
Evet.
Böyle olmalı.
Evet.
Evet. Ya arkadaşlar eski halimize geri dönelim ya.
En başından beri böyle olmalı.
1 Nisan da hazır geçti. Beni sıktı burası.
Evet.
Değil mi?
Ne yalan söyleyeyim, beni de sıktı.
Aynen öyle.
Yani ben kalkıyorum. Meral Hanım geliyor musun?
Meral Hanım?
Ben kalıyorum.
Kalıyorsun. Peki sen bilirsin. Peki. Ben gidiyorum. Bay Kemal. Bunun 1 Nisan olmaz ya. Burada ezan okunmadı. Bekle. Ezan okunsun sonra içersin.